Evet başkan, güzel bir karşılaşma sonrasında playoff'a yükselme şansını elde ettiniz. Neler söylemek istersin?
Ya sezona başlarken zor süreçlerden geçtik. İlker Hocam ve yönetim kurulu üyelerimizle birlikte güzel çalışmalar yaptık. Güzel bir takım kurduk. Teknik kadroma, yönetim kuruluma, futbolcu arkadaşlarıma hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Hepsinin alnından öpüyorum. Burada güzel olan şuydu ki Suluova takımının final oynaması. Yine çarşamba günü saat 3'te Amasya 12 Haziran Stadı'nda play-out maçı oynayacağız. Buradan Amasyalı ve Suluovalı, Merzifonlu, Taşovalı tüm spor severleri karşılaşmaya bekliyorum. Kardeşlik içerisinde centilmence güzel maç olsun istiyorum. Tabii sıkıntılı dönemlerimiz oldu. Takımın sıkıntı sakatlıklarımız oldu. Bazı problemlerimiz oldu ama biz bunları yönetim kurulumuzdaki arkadaşların güzel çalışmasıyla hepsini erittik, aynı erittik. İnşallah bundan sonraki süreçte daha güzel günler yaşayacağız kulüp olarak. Biz daha yeni kurulan bir kulübüz, 2 yıllık kulübüz. Merdivenin şu an ikinci basamağındayız. Geçen sene ikinci olmuştuk, bu sene şampiyon olduk. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha farklı hedeflerimiz var. Ben kulübü kurduğumuz günde arkadaşlarımızla birlikte şunu söylemiştim. Hedef 2025-2026 sezonunda üçüncülük demiştim. Bana gülmüşlerdi. Ben teknik ekibimle, yönetimle inşallah hayal kuruyoruz şu anda ama inşallah olur. 2025-2026 sezonunda Suluova'nın hedefi üçüncülük. İnşallah bunu başaracağız. Amasya sporumuz ikincilik, biz üçüncülük, böyle devam edecek bundan sonra inşallah.
Sayın Başkan, çarşamba günkü maçta Suluova Sebat'a size başarılar diliyoruz. Güzel, dostluk içinde geçmesini umut ettiğimiz bir karşılaşma olmasını temenni ediyoruz.
Ben de sana teşekkür ediyorum Amasya'nın spor emektarı. Allah razı olsun. Bizlere yakınlaştırıyorsun maçları. Amasya Spor'un maçlarına gidemediğimiz zaman diğer maçlara emek veriyorsun. Sana da ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm Amasyalılar, Suluovalılar adına.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Eyvallah, sağ olasın. Sevgili izleyenler, şu anda İlker Otçu'yla beraberiz. Hocam, çekişmeli, bir o kadar güzel, sarı kartların, kırmızı kartların, kaçan pozisyonların olduğu bir karşılaşma.
Evet.
Sonunda 2-0 galipsiniz. Neler söylemek istersin?
Şimdi şöyle yani 3 Suluova takımı diyeyim. Sebat da dahil. Hani finale kaldık. İyiydi. Güzel de maç oldu bugün. Rakibimiz de iyiydi. Yani Suluova'ya yakışan bir futbol oldu.
Peki hocam, çarşamba günü Güzel bir maç olmasını temenni ediyoruz. Rakip Suluova Sebatspor.
Tabii yani diyorum ben. Hani rakip olarak da görmüyoruz. Sonuçta Sulova'nın takımı. Hani yani biz çıkmışız, onlar inmiş. Çok da bir bizim için değişen bir şey yok. Ama elimizden geleni yapacağız. Tabii bala mücadele etmek için, çıkmak için elimizden gelen mücadelemizi yapacağız.
Peki hocam, başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.